Babatorik.
Süper Lig'de Sivasspor kendi sahasında Karabükspor'u konuk edecek. Hafta içinde Sivasspor'un bir Trabzon maçı var, kupa maçı var. Bu onlar açısından önemli. Çünkü e, ilk maçta bence neredeyse işi bitiriyorlardı ama son dakikada defansın yaptığı bir hata, çok gereksiz bir faul, oradan doğan bir serbest atış ve gelen gol Sivasspor'u bir anlamda moral olarak kırdı. E, şimdi öyle bir noktada ki Sivasspor, yani kupa hedefini tam olarak sarılacağım derken ligde de istemediği bir seviyeye gelebilir. Çünkü puan olarak şu anda çok uzaklaşamadılar. Tıpkı rakipleri Karabükspor gibi hani on üçüncü sırada belki biraz daha puan olarak daha rahat ama yine de kesinleştiremedi. Mesela bu haftaya E, kupa maçından önce işte Gal- biraz da fikstürün azizliği, yani Galatasaray'la oynamak Galatasaray'ın şampiyonluk maçı oldu. Ne kadar iyi mücadele ederlerse etsin rakibi kalitesini, gücünü, farkını, iç saha avantajını koyduğu anda Sivasspor'un da gardı düştü. E, o bakımdan yani biraz daha rahatlamış olsalardı kupa anlamında, şimdi iki tarafa da birden bölünmüşlük var. Yani ligde daha rahatlayamamış bir takım söz konusu. O yüzden onlar için de önemli bir maç olacaktır. Kupa maçından dediğim gibi e, her zaman söylüyorum bunu. Hani sakatlık vesaire onlara bakılarak bu maçlar tekrar yorumlanmalı. E, böyle kupada oynayan takımlar açısından. Karabükspor'da ise e, Yiğit İncedemir'in ve Erdem'in sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Bu maçta onlar açısından önemli kayıplardır bunlar. Çünkü onlar ikisi de e, on bir oyuncular, ikisi de forma giyen oyuncular. Ama bundan da önemli bir sorun, bir problem. E, ligin bitmesine iki hafta kala bir hoca değişikliğine gidildi. E, şu anda bugün itibariyle daha belli değil. En azından bu saat itibariyle. Belki akşam belli olacak ama Mesut Bakkal'la yollar ayrıldı ki bu bir risktir. Yani Orduspor da bunu yaptı ama o iyi ve verimli olmadı. Bakalım Karabükspor'da nasıl bir etkisi olacak? Aşağıya baktığımızda Akhisar'ın bu hafta Mersin İdman Yurdu'yla oynadığı içeride avantajlı olduğunu biliyoruz. İstanbul Belediye'nin kazandığını Fenerbahçe karşısında ama yine tabii zor bir deplasmana gideceğini biliyoruz. Yani Karabükspor açısından bir kumar bence bu. Bakalım ne olacak? Hangi hoca gelecek? Geldiği sürede hemen katkı yapacak mı? Olumlu olumsuz bunun durumlar ne olacak? Soru işaretleriyle dolu bir durum. O yüzden biraz hani taraf bahsinden uzak durulması gereken maçlardan bir tanesi. Sivasspor'a beraberlik de tam olarak Sivasspor'a net bir puan olarak e, garantilemesi açısından yetmiyor. O yüzden onların da e, son iki haftada kazanarak artık son haftayı çok rahat geçirmek isteyebileceklerini ve bu anlamda da mücadele edeceklerini düşünüyorum. Hani kupa yorgunluğu ne olursa olsun. O yüzden enteresan bir maç izleyeceğiz. Dediğim gibi yani kupa maçından sonra bir daha bakılıp tekrar değerlendirmesi, Mesut, yani Mesut Bakkal sonrası dönemin ya da hoca seçiminin falan tekrar bakılması gereken bir maç. Ee, bu, bu haftadan görebileceğimiz, hani hafta başından görebileceğimiz şey de iki takım da birbirine gol atabileceği, karşılıklı gol var ama dediğim gibi bu maç e, mutlaka e, maça yakın tekrar oturulup düşünülmesi gereken bir e, durumda şu aşamada en azından.